Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün İtalyan açılışının ilk bölümüyle karşınızdayım. Bugün çoğunuzun açılışı bildiği ama varyantı tamamen bilmediğim bir açılış tuzağıyla başlayacağım. Evet, beyazlar E dört oynuyor ve siyahlar E beş ile karşılık veriyor. Beyazlar at F üç ile piyona baskı kuruyor ve siyahlar at C altı ile piyonu tutuyor. Burada beyazlar fil C dört ile sık oynanan İtalyan açılışına giriyor. Genelde çoğunlukla fil C beş veya at F altı ile karşılık veriyor siyahlar ama biz bugün at F altı ile kızarmış ciğer varyantına gireceğiz. Burada D üç, D dört, at C üç, at G beş gibi hamleler yap- yapılıyor. Ama biz bugün at G beş, at G beşli kızarmış ciğer varyantına bakacağız. Aslında açılışta pek hoş karşılanmayan iki kez aynı taşla oynay- oynamayın kuralını çiğniyoruz. Ama karşılığında F yedi piyonuna baskı uyguluyoruz. Burada siyahlar D beş hamlesiyle ve kısaca, kısaca F yedi piyonunu koruyor. E çarpı D beş ile beyazlar D beş piyonunu yiyor ve siyahlar burada at çarpı D beş ile büyük bir hata yapıyor. Ve beyazların atı burada devreye giriyor. At çarpı F yedi. Daha açılışın altıncı hamlesinde at feda ediyor. Siyahlar burada fedayı kabul etmek zorunda. Yoksa vezir veya kaleden biri gidecek. Şah çarpı F yedi ve vezir F üç. Hem D beşteki atı hem de şah çekerek e, atı istiyor. Öncelikle bura, bu, burada beş hamle var. En kötüsünden başlayalım. Şah G sekiz çift soru. Burada fil çarpı D beş veya vezir çarpı D beş ile üç hamlede mat ediyor beyazlar. Burada diğer mantıksız hamle şah G altı. Şah G altı hamlesinden sonra beyazlar yine fil çarpı D beş alıyor. Zaten şah merkezde olduğu için büyük bir üstünlük sağlıyor beyazlar. Burada sıkça oynanan hamle vezir F altı diye bakıyorum. Evet. Burada e, çoğu ve burada kazanç konuma geçiyoruz. İsterseniz Stockfish'i de açayım. Burada artı dört veriyor. Burada. Şimdi şah E yedi hamlesine geçeceğiz. Şah E yedi'yi yine fil çarpı D, D beş ve burada e, vezir F yedi gibi baskılarımız var. Burada siyahın en mantıklı hamlesi at D dört. Burada vezir F yedi ile baskı yapıyoruz zaten. Şah D altıya at C üç veya at A üç oynuyoruz.
Burada vezir E yedi ile karşılık veriyor siyahlar ama burada biz at C dört ile oyununu kazanç konumuna sokuyoruz zaten. Evet. Burada bir diğer hamle olan şah E sekiz hamlesini göstereceğim. Şah E sekize yine fil alır D beş. Sonrasında vezir F altı tek hamle. Burada fil alır C altı yapıyoruz. Vezir alır C altıya vezir alır C altı yapıp kazanç konuma geçebiliriz. Çünkü bu konum zaten direkt kazanç. Siyahın roku da bozuk. Burada piyonla yerse direkt vezir alır F altı hamlesi yine bizi kazanç konuma sokuyor. Evet. Ben burada size doğru hamleyi gösteriyorum. Şah E altı. İşte çoğumuzun bil-, bunu bildiği ama oynayamadığı varyant bu. Burada beyazların çoğunlukla kaybediyor diye bin üç yüz bin dört yüz puan arası falan. Burada at C üç ile atı baskı yapıyoruz tekrar. Ve siyah bunu at B dört ile koruyor. Biz burada rok veya fil B üç hamlesini yapıyoruz. Ve siyahlar burada C altı oynuyor. Ve burada beyaz konumu açmak için, baskı yapmak için belki bu videonun kader hamlesi D dördü oynuyor. Burada siyah büyük bir hata yapıyor ve E çarpı D dördü alıyor. Tabii ki burada akla ilk gelen hamle doğru. Kale E bir, şah D altı, fil F, fil F dört ile şahın F yedi C yediye gitmesini engelliyoruz. Arkadaşlar burada sakın sakın ha sakın at E dört yapmayın. Maç direkt beraber oluyor. Burada şah e, C yediye gittikten sonra şah B altı veya ileride taşları kapatıp şah B sekiz gibi hamleler yapabilir. Buna çok dikkat edin. Güzel bir hamle gibi gözüküyor ama yani bu doğru bir hamle değil. Evet, beyazlar fil F dört ile devam ediyor. Be-, siyahlar şah C beş oynuyor. Ve burada fil alır, fil alır D beş. C alır, at alır D beşe, at alır D beş, C alır D beş ve burada C, C hattını açıyoruz. Bu C hattının açılması bizim için o kadar önemli ki. Şahın olduğu yere baskı yapıyoruz ve arkada ya filin koruması bile var. Şah buradan zor kaçar arkadaşlar.
O yüzden bu bize zaten artı yedi üstünlük veriyor. Biz burada diğer varyant olan D çarpı C üçe bakacağız. En mantıklı hamle. Burada fil F yedi. C hattını açıyoruz dediğim gibi. Ve burada B ikiyi feda ediyoruz bildiğiniz arkadaşlar. Ve siyah burada yine bir hata yapıp C çarpı B iki yapıyor. Ve konum artı sekiz üstünlüğe dönüyor. Burada kale A D bir veziri oyundan düşürüyoruz. Fil D yediye. A üç şah B altı. Burada zorunlu hamle. Çünkü artık siyahlar bu ata dayanamayacak. Zaten boşa koyalım da üç piyon önde kazanırız şu konumda diyorlar. Ama burada beyazlar A çarpı B dört yapıp büyük bir üstünlük elde ediyor. Burada A altı sürülüyor çünkü fil alır B dörde göstereyim hatta size. Burada vezir B üç açmaz var. Sürerse sürerim. Bu sebepten dolayı beyazlar, ay siyahlar A altı oynuyor. Burada vezir C üç. C hattından baskı demiştik. Şah A yedi. E, siyah kale C sekiz ve şah A sekiz de savunmaya çalışacak. Şah geri kaçmaya çalışacak. Fil E üç. Vezir çarpı B iki yapıyoruz burada. Fil E üç mantıklı değil o kadar da. Pardon. Burada kale A C sekiz oynuyoruz. Oynuyor siyahlar. Burada tabii ki amaçları şah A sekize kaçmak, az önceki söylediğim gibi. Burada vezir D dört izin vermez diyorduk. Şah A sekiz, fil E üç mat isteği var. Vezir A yediden. B altı, kale A bir, şah B yedi ve fil C dört ve bu konum artık beyaza net kazanç. Kay- kayıp ihtimali yok. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenirseniz böyle videolar gelmeye devam edecektir. Teşekkürler. Hoşça kalın.